Merhabalar. Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli revani tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak tatlımızın şerbeti için 3,5 su bardağı toz şekerin üzerine 4 su bardağı suyumuzu döküp kesilmiş bir dilim limonumuzu ekliyoruz ve karıştırarak şerbetimizin kaynamasını bekliyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve kaynamaya başladığı andan itibaren 15 dakika kaynatıp altını kapatıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Ardından 4 adet yumurtamızın üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi ekleyip gördüğünüz şekilde şekerler iyice eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Ve üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı yoğurdumuzu ekleyip 1-2 dakika daha çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 1 su bardağı irmik ve eleyerek 1,5 su bardağı un ve birer paket kabartma tozu ve vanilyamızı ekleyip 1-2 dakika daha çırpıyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve daha sonra borcamımızı güzelce yağlayıp içine karışımımızı döküyoruz ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında 35-40 dakika pişmeye bırakıyoruz. Ardından fırından çıkartıp ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine soğumuş olan şerbetimizi döküp 2-3 saat şerbetinin çekmesini bekliyoruz. Ve daha sonra tatlımızı keserek servis ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini güzelce çekmiş, yumuşacık ve çok lezzetli, tam kıvamlı, nefis bir tatlı oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.